Bugün Konya Büyükşehir Belediyesi hala 20 senedir bizim ekmeğimizi yiyor yani. Yani yeni açılmış çok yeni bir cadde madde falan yok. Geçen belediye başkanının size yaptığı açıklama var. Yani borçsuz Büyükşehir Belediyesi yönetilemez diye. Gitsin 89 ile 2004 arasındaki bizim belediyeciliğimize baksın yani. Biz onlara kasada tomarla para bıraktık. Koskoca kuleyi bıraktık. Onları sataraktan şu ana kadar belediyecilik yapıyorlar.
Evet, artık yerel seçim startı verildi. Siz parti olarak çalışmalara başladınız mı?
Biz şöyle, Saadet Partisi olarak zaten çalışmaları hiç bırakmadık. 31 ilçemizde teşkilatlarımız mütemadiyen her hafta toplantılarını yapar, aylık toplantılarını yapar. Sahada zaten hem hanım kollarımız, gençlik kollarımız, bizler, şimdi grubumuz var milletvekillerimizle dönem dönem zaten saha çalışmalarını yapıyoruz. Vatandaşın içerisindeyiz, dertlerini, sıkıntılarını dinliyoruz, çözüm önerilerimizi sunuyoruz. Zaten her türlü hazır bir partiyiz yani.
Adaylık süreçleri de başladı. Aday adaylık süreçleri. Size de birçok belediye başkan aday adaylığıyla alakalı başvuru oluyordur. Sıcak baktığınız isimler var mı başvurulardan?
Başvurulardan tabii ki sıcak baktığımız isimler de olur. Ancak bu aday adaylığı başvuru meselesine biz sıcak baktığımız söylenemez. Bizim partimizin genel anlayışı görev istenmez verilir noktasında yürüyen bir işleyiş var. Yani teşkilatlarımızın istişareleri ve şehrimizin yönetecek liyakatli, buna bütün hem ilmiyle, bilgisiyle, duruşuyla bunu götürebilecek bu dirayetteki isimleri biz daha çok teşkilatlarımızın da istişaresiyle, kendilerinin de onayıyla, genel merkezimizin de onayıyla bu şekilde bir süreç yürütüyoruz. Burada yapılan yanlışlık şu, bu AK Parti süreciyle başlayan işte aday adaylık başvurusuyla alakalı işte herkesten bu manada bir başvuru alınıyor. Birçok insanı bu manada bir beklentiye sokuyorlar. Ve bu insanların aday olmasalar bile adaylıktan sonraki süreç için başka bir beklentileri olmuş oluyor. Haliyle biz bunu etik bulmuyoruz, doğru bulmuyoruz. Burada yapılması gereken hususun şehri gerçekten yönetebilecek isimlere kıyıda köşede belki adaylık başvurusunda bulunmamış ama hakikaten bu işe liyakatli olan isimlere bu işin gitmesi gerekiyor. Biz bu düşüncedeyiz ve çalışmalarımızı da genel olarak bu manada yürütüyoruz.
Genel seçimlerde bir altılı masa vardı biliyorsunuz. Bir ittifak kuruldu. Yani güzel bir sinerji de yakalandı liderinizin tabiriyle. Yani güzel bir sinerji yakalandığını ifade etti.
Yani Genel Başkanımızın bu manada orayı ayakta tutmayla alakalı büyük bir çabası oldu seçime kadar. Herhangi bir, yani bir takım sıkıntılar oldu ama o sıkıntıları bile bertaraf edecek bir takım çalışmaların içerisinde olarak seçime götürüldü o masa.
Fakat daha sonra altılı masa dağıldı. Kesinlikle tekrar bir ittifak kurulmayacağına dair söylemler de oldu. Farklı genel başkanların söylemleri. Yerelde bir ittifak düşünmüyor musunuz diğer partilerle alakalı?
Diğer partilerle alakalı, yani bu geçtiğimiz süreç içerisinde diğer partilerle de işte bu altılı ittifak sürecinde aslında toplumun birbirinden çok da farklı ayrı olmadığı, özellikle hükümetin, AK Parti iktidarının 20 yıl boyunca kendi seçmenini orada tutabilmek, orada bloke edebilmek açısından her seçim öncesi bir kutuplaştırmayla milleti böldüğünü, parçaladığını fark edildi ve bunun böyle olmadığını o altılı ittifakla tekrardan topluma deklare edildi. Birbirimizden ayrı insanlar değiliz. Aynı toplum içerisinde yaşıyoruz, ticaret yapıyoruz, dünürlüklerimiz var. Haliyle bunun böyle olmayacağıyla alakalı bir süreç yaşandı. Şimdi orada oluşan dostluklarımız, arkadaşlıklarımız vesilesiyle ve bunun güzel bir sinerji olacağı vesilesiyle tabii ki dönem dönem biz de bu altılı masadaki partilerle, il başkanlarıyla, yöneticileriyle bir araya geldik. Şehrimiz adına bir ortak payda oluşabilir mi ile alakalı. Ama tabii ki ne olursa olsun biz ayrı partileriz yani. Her ne kadar ortak paydamız olsa da ayrıştığımız mutlaka bir takım hususlar var. Bu ayrıştığımız hususlar noktasında da tabii parti olduğumuz için biz de neticesinde bunu bu şekliyle gidemez yani. Herkesin kendisine göre ileriye dönük planları, programları yapması gereken, atması gereken adımlar olduğunu bilerek Konya o manada zor bir şehir. Biraz daha herkes tarafından önemsenen bir şehir. Bugün AK Parti'nin kalesi durumunda kaldı. Yani geçmişte bizim kalemizdi. Saadet Partisi'nin, Milli Görüş'ün kalesiydi. Orayı da manipüle ederekten biz de buradanız, benziyoruz manasında bir takım davranışlar sergileyerek, kavramlarımızı kullanarak, toplumu manipüle ederek 20 yıldır, 22 yıldır bu süreci yürüttüler. Onlar için önemli olduğu kanaatindeyim. Onlar masada yok ama yani siyaseten Konya'nın önemli olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Bizim için önemli. Milli Görüş'ün çıkış noktası, hareket noktası. Saadet Partisi'nin Erbakan hocamızın 1969 yılında siyasete başladığı bir il ve Erbakan hocamız her defasında Konya'ya geldiğinde veya Konya'ya gelmediğinde bile Konya'yı önemsediğiyle alakalı birçok açıklamaları var. O açıdan bizim için önemli. Şu anda grubumuz olan, birlikte hareket ettiğimiz Gelecek Partisi açısından önemli. Ahmet Davutoğlu Bey Konyalı, onun açısından önemli. Haliyle İYİ Parti'nin kendisine göre başka dinamikleri var. Haliyle şu anda bir mutabakat sağlanamadı o noktada. Artık herhalde herkes kendi adayıyla gidecek seçime.
Evet, geçtiğimiz günlerde biz bir haber yaptık. İMO Başkanı Kamil Akın Bey ile alakalı. Kamil Akın Bey'in şöyle bir söylemi var. Bütün muhalefet bir araya gelirse eğer, logoya da kendileri karar verirse, ben hiçbir şekilde partili değilim. Bütün muhalefet bir araya gelip beni desteklerse anca o şekilde aday olurum gibi bir söylemi var. Ne düşünüyorsunuz? Bir araya gelebilir misiniz? Gelme şansınız var mı? Ya da tek tek adaylarınızı çıkarırsanız şansınız azalmaz mı sizce de? Bütün muhalefet partileri adına soruyorum.
Olayı sadece bugüne dair bir düşünceyle yürütmek doğru olmadığı kanaatindeyim. Neticede biz sadece bu seçimi yapacağız, sonrasında da hepimiz yok olup gideceğiz, kaybolacağız manasında bir düşünce olamaz. Hele hele bizim için hiç olamaz. Biz çünkü yani 55 yıldır varız bu ülkede ve ülke siyasetine büyük bir manada hele hele son süreçte damgasını vuran, okul vazifesi gören Bir siyasi partiyiz. Ondan dolayı da bu tür şeyler olmasını arzu ettik. Yani neticede yanlış giden bir takım şeyler var. Buna dair itirazlarımız var. Bunlar düzelsin manasında tabii ki bir araya gelinmesinde fayda var. Ancak yani şu anda ülkede zaten çok parti var. Yani ufak tefek nüanslardan, farklılıklardan kaynaklı olarak ayrışmalar meydana gelmiş.
Yani yerelde siz o 6 parti tekrar bir mutabakat sağlayamaz mısınız yerelde? Tek bir aday için.
Yani zor gözüküyor.
Neden İYİ Parti falan mı mesela olumsuz bakıyor?
Ya dediğim az önceki hususlardan dolayı ben çıkartmam gerekiyor. Yani benim için ben kendi adayımı veya benim logomun bu şehirde olması gerekiyor. Saadet Partisi logosunun. Gelecek Partisi kendisi açısından bu manada Ahmet Davutoğlu Bey'in şehirden çıkmış bir başbakan olması hasebiyle onlar şehri önemsiyorlar. Onlar logolarının olmasını istiyor. İYİ Parti bir önceki seçimde alınmış seçim sonuçlarına göre haklılık payı var. Onlar bu seçimde onların logosu olması gerekiyor diye. Cumhuriyet Halk Partisi kendisine göre ana muhalefet partisi, onun öyle bir haklılık gerekçesi var. Haliyle yani hepimizin bu manada haklı tarafları var. Dediğim gibi belki bu seçimde tekraren bir bu ayrışmadan kaynaklı olarak belki kaybedilebilir. Ama burasını tabii ki zaman gösterecek. Çıkaracağımız adaylar gösterecek. Yapacağımız çalışmalar gösterecek. Ben yani hiçbir şekilde de ben kendi partimden ve çıkaracağımız adaydan bu manada umutluyum. İnşallah biz tekrar şehre Milli Görüş Belediyeciliğini getireceğiz. Hak ve adaletle bu şehir nasıl yönetilecekmiş, yönetilmiş bunu tekrar göstereceğiz.
Adaydan umutluyum dediniz. Bir aday belirlediniz demek ki kafanızda.
Ya şöyle, aday belirlediğimiz kafamızdan şöyle, zaten yani belli kıstaslarımız var, belli çerçevemiz var.
Kim peki bu kıstaslara uyan isim?
Hepimiz uyarız buna, Saadet Partiler.
Siz mi çıkacaksınız yoksa aday?
Benim öyle bir talebim yok ama bizde herkes adaydır. Yani il başkanları adaydır, ilçe başkanlarımız adaydır o noktada. Yani genel merkezimiz o noktada bize bir görev verildiği zaman bu noktada bir herhangi bir şekilde o görevden kaçmıyor.
Yani görev gelirse aday olabilirsiniz.
Benim talebim yok. Yani onu söyleyeyim. Bu yanlış anlaşılmaya sebep olmasın. Ben yani il başkanlığı meselesinde partimizin teveccühü, genel merkezimizin, genel başkanımızın bize verdiği görev neticesinde ben buradayım. Biz bir şeyi temsil ediyoruz. O manada bazı şeyler bizde makam, mevki, koltuk bunlar için yapılmıyor. Bir vazifeyi, bir sorumluluğu toplum adına taşıdığımızı düşünerekten siyaset yaptığımız için o manada da görev üzerimize düşerse tabii ki mecbur bu görevi üstlenmek durumunda kalırız.
Uğur İbrahim Altay başarılı bir belediye başkanı. Konya halkı da seviyor. Uğur İbrahim Altay'ın karşısına rakip olarak çıkaracağınız isim Uğur İbrahim Altay'ı alt edebilir mi?
Başarılı bir belediye başkanı tırnak içinde söylüyorum. Belki AK Partili belediyeler açısından kendi içerisinde başarılı olabilir. Ama Milli Görüş Belediyeciliği açısından bu şey olamaz, kıstas.
Neden?
Bizim çünkü çok farklı meselelere yani bakış açımız ve şehre dair. Bugün Konya Büyükşehir Belediyesi hala 20 senedir bizim ekmeğimizi yiyor yani. Yani yeni açılmış çok yeni bir cadde madde falan yok. Yani şehrin o keşmekeşliği içerisindeki bugün Ahmet Özcan Caddesi, Fetih Caddesi, onları istimlak ederek kimseyi üzmeyerek bugün Şefik Can Caddesi. Bakın bugün yani Şefik Can Caddesi üzerindeki park üzerinden bile bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Yani çok büyük bir park yaptık Ya biz istimlak edip orayı bırakmasak bunların elinde talan olur. Biz bunları biliyoruz yani. Neticede bugün her tarafta, şehrin her yerinde pankartlar görüyoruz. Arsalar satılıyor yani. Ve Sayıştay raporlarına yansımış birçok şey. Veya geçen belediye başkanının size yaptığı açıklama var. Yani borçsuz Büyükşehir Belediyesi yönetilemez diye. Gitsin 89 ile 2004 arasındaki bizim belediyeciliğimize baksın yani. Biz onlara kasada tomarla para bıraktık. Koskoca kuleyi bıraktık. Onları sataraktan şu ana kadar belediyecilik yapıyorlar. Nerede ekmek fabrikaları? 9 tane ekmek fabrikası bıraktık. Şimdi ekmek fabrikasını bile yapmaktan acizler. Otobüs garajını ekmek fabrikasına çevirerekten işte bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Hala hedefinde ucuz şehir yapacağım diye. Biz bıraktığımızda zaten ucuzdu bu şehir yani. Hangi başarıdan bahsediyorsunuz yani? Bizim açımızdan bunlar başarı değil. Bunlar bir başarısızlık. Bu kadar imkan içerisinde arkasında devlet varken, Çevre Şehircilik Bakanlığı varken yani şu anda yapılanlar hiçbir şey ki yani. Hiçbir şey. Son 6 ay kalktı, belediyecilik yaptığı aklına geldi. Sağa sola alt geçit üst geçit yapıyor. Bunlar çözer mi? Çözmez zannedersem. 2-3 yıllığına bir pansuman tedbir olarak çözer gibi gözükür ama sonrasında bunlar kalıcı çözümler değil. Burası büyüyor artık şehir. Göç alıyor. 6. 7. organize sanayinin temelleri atılmış yani. Bu şehre dışarıdan insanlar geliyor. Bu şekliyle olamaz ki yani. Daha büyük viyadüklerin yapılması gerekiyor. Trafiği rahatlatacak, hiçbir şekilde sıkışıklığa meydan vermiyor. Biz ovada yaşıyoruz yani. Bugün bir Ankara İstanbul değil ki, her tarafta ATP değil ki yani. Ya o açıdan bu başarılı bir belediyecilik değil yani. Bu sadece bir algıdan ibaret. Kendi içleri içerisinde, kendi kategorisinde doğrudur. Yani AK Partili belediyeler açısından kendisini başarılı görebilir. Ama bizim kategorimizde bunlar sıralamaya bile girmez.